Bizim proje, e, derneğimiz Avrupa Birliği projeleri yapan bir dernek e, ve bugüne kadar hep eğitimle ilgili e, projeler yaptık, gerçekleştirdik. Bunda tüzüğümüzde bulunan sanatla ilgili bir şeyler de yapmak istedik. Tiyatro ve drama alanında e, eğitimler verip bununla ilgili projeler nasıl yazılır, nasıl yürütülür, buna yönelik bir e, proje yazdık. İnşallah umarım başarılı olacağız.
Hem e, bir proje yapıp hem de kapasite geliştirmek zor. Biz buna alışkın değiliz aslında dernekler olarak. Ya kapasitemizin geliştirilmesi istenir ya da bir proje yapmamız istenir genelde hibe çağrılarında. Burada ikisinin bir arada olması hem sevindirici hem de biraz bizi şaşırtan ve zorlayıcı bir durum aslında. Ama e, projeyle beraber bunu, e, bizim e, projemizden çok uzun bahsetmeyeceğim ama e, projemize sağlayacağımız bütün imkanlar sonrasında sürdürülebilirliğini de sağlamak için aynı zamanda derneğin de kapasitesini geliştiren etkenler.
Hı hı.
Bir sözlü tarih çalışması yapıyoruz.
Hı hı.
Sözlü tarih çalışması için bir online platform kurulacak. Bölgenin kültürel mirasına e, sözlü olarak oradaki yaşayan insanlardan öğrenilen bilgilerin aktarılmasını sağlayacak. Ve o online platform sonrasında açık kalacak. E, bu proje yapılırken kullanacağımız bütün imkanlar aslında derneğin aynı zamanda kapasitesini de geliştirmesine fayda sağlayacak.
Hı hı. Sıfır Ayrımcılık Derneği, sanat ve kültür faaliyetleri gösteren, aynı zamanda da El Ele Projesi kapsamında <laughs> Dünkü Çocuk belgeselini çekmeye hazırlanan bir dernektir.